Güzeldir. Belediye başkanımıza Allah razı olsun. Böyle bir imkanı gösterdiği için. Biz buralara geldiğimiz için seviniyoruz. Çocuklarımızla, torunlarımızla keyif ediyoruz. Daha mutlu oluruz, mutluyuz. Teşekkür ederim.
Hatta dün akşam hava durumuna özellikle bakaraktan e, gidebilir miyiz diye. Buradaki yapmış olduğu lavabo, tuvaletler, buradaki suyu, suyu bulmamız çok rahat. O açıdan e, başkanımıza ve belediyedeki çalışanlara teşekkür ediyoruz.
Rahat, kolay. İnsanların hemen ulaşabileceği bir yer. Güzel bir yer yani.
Kaldırımı şey diyordum ya.
Burayı belediyemizin yaptığı için başkanımıza çok teşekkür ederim ve bundan daha büyük, daha güzel şeyler istiyoruz. Böyle piknik alanları, ailelerin gelip de buralarda rahat ettiği için. Yani daha güzel. Hizmetimiz çok iyi. Başkanımızın yaptığı hizmet çok güzel. Çok hoş ama daha böyle geniş alanlar, daha güzel mesire alanları oldu. Şu an mesela buraya geldik, biz yalnız bayan olarak rahat ve özgürüz. Çünkü ailelerin herkesin gelebileceği bir yer. Suyu var, lavabosu var, her şeysi, imkan zaten güzel olmasaydı bu şu an buralarda olmazdı.
Güzel bir şey yapmış gerçekten, yani e, kutlanacak bir şey. Yani bu vatandaşların buraya gelmesi yani kendisinin hayrına sayılır. Yani gerçekten güzel bir yatırım yapmış.
Oradan da bir röportaj al.
Abi sen çağırıyorlar.